Merhabalar, hoş geldiniz. Aşk Mantık İntikam dördüncü bölüm birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bölümü beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten e, daha önceki analizlerimde de belirtmiş olduğum gibi bence bu yazın en iyi dizisi Aşk Mantık İntikam arkadaşlar. E, gerçekten çok zevk alarak izlediğim bir dizi ve Cuma'yı sabırsızlıkla bekliyorum artık. E, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, onun dışında e, bölüm hakkında detaylı yorumdan bahsedecek olursam bölümde E, hani kıskanma sahneleri de vardı. Fragmanda görmüş olduğumuz gibi bir dahaki bölümde de büyük ihtimal kıskanma sahneleri olacak. E, bununla da alakalı bir şey söylemek istiyorum. E, birinci bölüm analizimde arkadaşlar Çınar ve Esra'yı daha çok yakıştırdığımı söylemiştim. E, fakat bölümde ilerledikçe aslında Ozan ve Esra'nın da bayağı yakıştığını gördüm. E, bu yüzden arkadaşlar yani zaten e, kiminle kim partner olduğu da kesin olarak kesinleşti. Ozan ve Esra partner. E, bu yüzden arkadaşlar e, hani bundan sonra e, bunu da söyleyeyim dedim. Yani Ozan ve Esra'yı da e, birlikte olmasını istiyorum. Bunu da söyleyeyim. E, onun dışında arkadaşlar e, kıskanma sahnelerinden daha detaylı bahsedecek olursam aslında bu Çınar için kötü bir şey. Çünkü ileriki bölümlerde hani Esra'nın ona aşık olmadığını, Ozan'ın da Esra'ya aşık olduğunu öğrenecektir tabii ki. E, bu yüzden Çınar için aslında kötü bir şey e, ve dizide şu an Çınar'ın herhangi bir partneri de yok. Büyük ihtimal arkadaşlar e, bir on on beş bölüm sonra en geç e, Çınar'a da bir partner gelir diye düşünüyorum. Bunu da ekleyeyim. E, onun dışında Ozan ve Esra arasında neler olacak bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Zaten bu kesin belli bir şey yani. Ozan Esra'ya aşık fakat kabullenmek istemiyor. E, ileriki bölümlerde yani bölümler ilerledikçe bunu kabullenmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, Esra Ozan'a aşık değil arkadaşlar. Fakat bence o da ileriki bölümlerde yani yavaş yavaş aşık olmaya başlayacaktır bence. E, zaten dizinin konusu hani bildiğiniz üzere bu. E, böyle bölümler ilerledikçe Ozan ve Esra arasında daha çok bir şey olabilir diye düşünüyorum. E, fragmanın son sahnesinde Ozan ve Esra dolaba, e, dolapta kalıyorlardı baş başa. E, büyük ihtimal orada romantik dakikalar olacaktır. O sahneyi de merakla beklediğimi söyleyebilirim. Ve arkadaşlar e, başka bir şey daha eklemek istiyorum. E, analiz dışında bir şey eklemek istiyorum. Yani Aşk Mantık İntikam analizi dışında. E, büyük ihtimal arkadaşlar e, bundan sonra Ada Masalı, e, Ada Masalı ve Cam Tavanların analizini e, çekmeyeceğim. Neden çekmeyeceğim? Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Zaten iki dizide yani dört beş bölüm daha ilerleyen diziler. E, ve e, ilk iki üç bölümünü falan izlemiştim. Fakat arkadaşlar sonrasında sıkıcı gelmeye başladı. E, onun yerine arkadaşlar Ada Masalı yerine hem aynı günde oldukları için Baht Oyunu izlemeyi düşünüyorum. Zaten ilk iki bölümünü internet üzerinden izlemiştim. Onların analizini belki çekebilirim. Pek emin değilim. E, dediğim gibi belki çekebilirim. E, hatta çekeyim yani. Yüklerim arkadaşlar onun analizini. E, yani bu soldan itibaren Baht Oyunu'nun analizini çekmeyi düşünüyorum. Fakat e, bazen arkadaşlar vaktim olmuyor. Diziyi o gün izleyemiyorum. Ertesi gün izliyorum. E, diziyi izlersem emin olun analizini çekerim. Bunu da e, belirtmek istiyorum. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.